Hikaye. Derme çatma bir garaj, coşkun bir nehir ve dünyanın en büyük online satış imparatorluğunun ortak noktası nedir? Cevap sizi şaşırtacak. İşte Amazon'un hikayesi. Köken, bir garaj ve devrimci bir fikir. Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Seattle, Washington. Cesur bir vizyona sahip bir finans analisti olan Jeff Bezos, Wall Street'teki istikrarlı işinden ayrılır. Amacı ne? İnternetin yükselişinden yararlanarak online kitap satmak. Karargahı neresi? Evinin garajı, küçük ama potansiyel dolu bir alan. Bezos ismi rastgele seçmedi. Büyüklüğü ve enginliği çağrıştıran bir şey istiyordu. Cadabra'yı, çok fazla cesete benzediği için, eledikten sonra, dünyanın en büyük nehri olan Amazon'dan ilham aldı. İsim, küçük online kitapçısını gezegenin en büyük pazar yerine dönüştürme arzusunu sembolize ediyordu. İlk yıllar, engeller ve fırsatlar. Başlangıçlar zordu. Bezos ve küçük ekibi, garajdan kitapları paketleyip göndererek yorulmadan çalıştı. Marjlar dardı, rekabet acımasızdı ve internet altyapısı hala emekleme aşamasındaydı. Ancak Bezos'un bir takıntısı vardı, müşteri memnuniyeti. Geniş bir başlık yelpazesi, rekabetçi fiyatlar ve kişiselleştirilmiş hizmet sunuyordu. Her şeyden önce müşteriye odaklanan bu felsefe, Amazon'un başarısının temel taşı haline geldi. Amazon'un bin dokuz yüz doksan yedide halka arz edilmesi çok önemli bir andı. Yatırımcıların şüphelerine rağmen, şirket kar üretmiyordu. Bezos piyasayı uzun vadeli vizyonuna ikna etti, her şeyi satan bir e-ticaret platformu inşa etmek. Büyüme ve genişleme, kitapların ötesinde. doksanların sonunda Amazon çeşitlenmeye başladı. Kataloğuna müzik, video, elektronik ve sayısız ürün ekledi. Strateji açıktı, her şeyin deposu olmak. Şirket teknoloji ve altyapıya büyük yatırımlar yaptı. Devasa dağıtım merkezleri inşa etti, lojistiğini optimize etti ve giderek daha karmaşık hale gelen tavsiye algoritmaları geliştirdi. Amazon ayrıca inovasyona da bahse girdi. iki bin yedide yayıncılık endüstrisinde devrim yaratan bir elektronik okuyucu olan Kindle'ı piyasaya sürdü. Cihaz sadece kitapları dijital olarak okumayı sağlamakla kalmadı, aynı zamanda entegre bir satın alma deneyimi sunarak yeni başlıkların edinilmesini kolaylaştırdı. Bir diğer önemli dönüm noktası da hızlı ve ücretsiz gönderim, video akışına erişim ve diğer avantajlar sunan bir abonelik programı olan Amazon Prime'ın lansmanıydı. Prime milyonlarca müşteriyi sadık hale getirdi ve Amazon'u hayatlarının vazgeçilmez bir parçası haline getirdi. Mitoz mu efsane mi? Amazon işleri yok ediyor mu? Amazon'un katlanarak büyümesiyle birlikte, tartışmalar ve söylentiler de ortaya çıktı. En kalıcı olanlardan biri, şirketin geleneksel perakende sektöründe işleri yok ettiği suçlamasıdır. E-ticaretin yükselişinin birçok fiziksel mağazayı etkilediği doğrudur. Ancak Amazon, lojistik, teknoloji ve bulut hizmetleri, Amazon Web Services aracılığıyla gibi alanlarda da iş yarattığını savunuyor.
Amazon'un işgücü piyasası üzerindeki etkisiyle ilgili tartışma hala devam ediyor. Bazı çalışmalar şirketin istihdamda net bir pozitif etki yarattığını öne sürerken, diğerleri Amazon tarafından yaratılan işlerin genellikle daha düşük kalitede ve geleneksel perakende sektöründe kaybedilen işlerden daha düşük ücretli olduğuna işaret ediyor. Ayrıca, Amazon depolarındaki çalışma koşullarıyla ilgili olarak, yorucu çalışma temposu ve güvenlik önlemlerinin eksikliği iddialarıyla ilgili söylentiler de var. Şirket bu suçlamaları reddetti ve dağıtım merkezlerinde iyileştirmeler uyguladı, ancak tartışma devam ediyor. Güncel durum, küresel bir imparatorluk. Günümüzde Amazon, bir online mağazadan çok daha fazlasıdır. E-ticaret, bulut bilişim, yapay zeka, video akışı, reklamcılık ve daha fazlası gibi birçok sektörde faaliyet gösteren bir teknoloji devidir. Şirket gelirlerini çeşitlendirdi ve e-ticarete olan bağımlılığını azalttı. Bulut hizmetleri bölümü olan Amazon Web Services, A W S, ana gelir ve kar kaynaklarından biri haline geldi. Amazon ayrıca Amazon Prime Video ile eğlence dünyasına da girdi ve Netflix ve diğer akış devleriyle rekabet eden orijinal diziler ve filmler üretiyor. Amazon, bir garajdaki küçük bir online kitapçı olarak başladı. Bugün, satın alma, tüketme ve eğlenme biçimimizi dönüştüren küresel bir imparatorluktur. Hikayesi, inovasyonun, uzun vadeli vizyonun ve müşteri takıntısının bir kanıtıdır. Ancak aynı zamanda, kurumsal başarıya eşlik eden etik ve sosyal zorlukların bir hatırlatıcısıdır. Çünkü bazen, basit bir logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bir hikaye vardır. Bu hikayeyi beğendiniz mi? En sevdiğiniz markaların daha fazla sırrını ve merakını keşfetmek için Mitoslar ve Markalara abone olmayı unutmayın. Bir sonraki araştırmamızı istediğiniz markayı yorumlarda bize bildirin.